Herkese tekrardan merhabalar. Ayıcığımızın ikinci kısmında öncelikle kafasını, daha sonra kulaklarını, bir de burnunu örüyoruz. Bütün bilgiler açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. Videolara da oynatma listesinden kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi hazırsanız, kanalıma da abone olduysanız ayıcığımızı örmeye devam edelim. Oyuncağımızın kafasını örmeye başlıyoruz. Bunun için ten rengimizi alalım ve sihirli halkamızı yapalım. Halkayı kilitledikten sonra içerisine 6 tane sık iğne yapalım. İpi çekerek halkayı kapatalım. İkinci sıraya geçiyoruz. Şimdi de her sık iğnenin içerisine çift batacağız. Ve sıramızın sonunda 12 tane sık iğnemiz olacak. 5. çiftimi batıyorum ve 6. çiftim. 3. sıraya geçiyoruz. Bu sırada bir tane tek, bir tane de çift batıyoruz. Sıramızın sonuna kadar bir tane sık iğneye tek, bir tane sık iğneye de çift batalım. Sıramızın sonunda 18 tane sık iğnemiz olacak. Bir tek, bir çift. Dördüncü sıradayız. Sıramızın sonuna kadar 2 tek, bir çift batıyoruz. Ve sıra sonunda 24 tane sık iğnemiz olacak. 2 tane sık iğneye tek, bir tane sık iğneye de çift batıyoruz. 2 tek, bir çift. 5. sıradayız. Öncelikle 2 tane sık iğneye tek basalım. Şimdi de toplamda 3 defa tekrarlamak üzere bir tek, bir tane de çift batıyoruz. Bir tek battım. Bir çift battım. Bu birinciydi. Bir tek, bir çift. İkinci ve son kez bir tek, bir tane de çift batıyorum. Bu da üçüncü. Ne yaptık? 5. sırada öncelikle 2 tane tek battık. Daha sonra da 3 defa tekrarlamak üzere bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift battık. Şimdi de 6 tane sık iğneye tek basalım.
6 tane sık iğneye tek battıktan sonra tekrardan 3 defa tekrarlamak üzere bir tek bir çift batıyoruz. Bir tane sık iğneye tek batıyoruz. Bir tane sık iğneye de çift batıyoruz. Ve bunu 3 defa tekrarlıyoruz. Birinciyi battım, ikinciyi batıyorum. Ve son kez bir tek bir çift. Şimdi de kalan 4 tane sık iğneye tek batalım. Sıramızın sonunda 30 tane sık iğnemiz oldu. 6. sıraya geçiyoruz. Öncelikle 2 tane sık iğneye tek batalım. Şimdi de 2 tek bir çift batıyoruz ve bunu 3 defa tekrarlıyoruz. Arttırmalarımızı biraz bu şekilde yapacağız. Birinci 2 tek bir çiftimi battım. 2 tek bir çift. İkinciyi batıyorum. Ve son kez 2 tek bir çift. 6 tane sık iğneye tek batalım. Bu 6 sayısı değişmiyor arkadaşlar. Ortada 6 tane sık iğneye tek batıyoruz. Tekrardan 2 tek bir çift batıyoruz ve bunu 3 defa tekrarlıyoruz. Kalan 4 tane sık iğneye de tek batalım. Buradaki 4 sık iğne de değişmiyor arkadaşlar. Başta yaptığımız 2 sık iğne ile birlikte bu tarafta olduğu gibi bu tarafta da 6 tane sık iğnemiz olmuş oluyor. Şimdi 7. sıraya geçiyoruz. Tekrardan 2 tane sık iğne yapalım. Bu sırada toplamda 3 defa tekrarlamak üzere 3 tek bir çift batıyoruz. 3 tane tek batalım. Bir tane sık iğneye de çift batalım. Birinciyi yaptık. 3 tek bir çift. İkinciyi yaptık ve son kez 3 tek, bir çift. Şimdi de 6 tane sık iğneye tek batalım. Ve tekrardan 3 defa tekrarlamak üzere 3 tek bir çift batalım. Kalan 4 tane sık iğneyi de tek batıyoruz. Ve sıramızın sonunda 42 tane sık iğnemiz oluyor. Artırmaların sayısı değişmiyor arkadaşlar. Normalde ördüğümüz gibi yine 6 6 artıyor her sıra. Şimdi 8. sıraya geçelim. 2 tane sık iğnemizi yapalım. Şimdi de 4 tek bir çift batıyoruz. Yeniden 3 defa tekrarlamak üzere. 4 tane sık iğneye tek batalım. Bir tane de çift batalım. Zaten buradan anlıyorsunuz arkadaşlar. Çiftlerin üzerine çift yapıyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz. 4 tek, bir çift. İkinciyi yaptım ve son kez 4 tek, bir çift. 6 tane sık iğnemize tek batalım ve bu tarafta da 4 tek bir çiftimizi 3 defa tekrarlamak üzere yapıyoruz arkadaşlar. Kalan 4 tane sık iğneyi de tek batıyoruz ve sıramızın sonunda 48 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 9. sıraya geçiyoruz. Öncelikle 2 tane sık iğneye tek batalım. Bu sırada 5 tek bir çift batıyoruz. Bu şekilde arttıracağımız son sıramız arkadaşlar. Toplamda 3 defa tekrarlamak üzere 5 tek bir çift batalım. 6 tane sık iğneye tek batalım. Ve tekrardan 3 defa tekrarlamak üzere 5 tek bir çift batalım.
Kalan 4 tane sık iğneye tek batıyoruz. Ve sıramızın sonunda 54 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şimdi 10. sıraya geçelim. Öncelikle 15 tane sık iğneye tek basalım. 10. sıraya geçtiğimizde öncelikle 15 tane sık iğneye tek batıyoruz. 15 tane sık iğneye tek battıktan sonra bir tane çift batalım. Şimdi de 26 tane sık iğneye tek batalım. 26 sık iğneye tek battıktan sonra bir tane çift batıyoruz. Ve kalan 11 tane sık iğnemize de tek batıyoruz. Sıramızın sonunda 56 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şimdi 11. sıraya geçiyoruz. Toplamda 7 sıra boyunca arttırma veya eksiltme yapmadan 56 sık iğnemizi tek batarak örelim. Toplamda 7 sıra boyunca 56 sık iğnemizi düz bir şekilde örelim. 18. sıraya geçtiğimizde öncelikle 14 tane sık iğneye tek batalım. 14 tane sık iğneye tek battıktan sonra da arka arkaya 2 tane eksiltme yapıyoruz. Eksiltme yaparken 2 tane sık iğnenin bize bakan kanatlarından aldık ve birlikte ördük. Birinci eksiltmemi yaptım. Şimdi de ikinci eksiltmemi yaptım. 2 tane eksiltme yaptıktan sonra da 24 tane sık iğneye tek batalım. 24 tane sık iğneye tek battıktan sonra tekrardan arka arkaya 2 tane eksiltme yapalım. Birinci eksiltmem ve ikinci eksiltmem. Şimdi de kalan 10 sık iğneye tek batarak örelim. Sıramızın sonunda 52 tane sık iğnemiz kalıyor arkadaşlar. 19. sıraya geçtiğimizde öncelikle 12 tane sık iğneye tek batıyoruz. Şimdi de arka arkaya 4 tane çift batacağız. 4 tane sık iğneye çift yapıyoruz arkadaşlar. Birinci çiftim, ikinci çiftim, üçüncü çiftim ve dördüncü çiftim. 4 tane çift yaptıktan sonra da 23 tane sık iğneye tek batıyoruz. 23 tane sık iğneye tek battıktan sonra tekrardan 4 tane çift batıyoruz arka arkaya.
Birinci çiftim, ikinci çiftim, üçüncü ve dördüncü çiftimi batıyorum. Şimdi de kalan 9 tane sık iğnemize tek basalım. Sıramızın sonunda 60 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi de 20. sıraya geçiyoruz. Öncelikle 13 tane sık iğneye tek basalım. 13 tane sık iğneye tek bastıktan sonra 4 defa tekrarlamak üzere bir tek bir tane de çift batacağız. Bir tane sık iğneye tek batıyoruz. Bir tane sık iğneye de çift batıyoruz. Bir tek, bir çift. 4 defa bir tek bir çift battıktan sonra 22 tane sık iğneye tek batıyoruz. 22 tane sık iğneye tek battıktan sonra tekrardan 4 defa tekrarlamak üzere bir tek bir tane de çift batıyoruz. Bir tek, bir çift. Üçüncüyü battım ve son kez bir tek, bir çift. 4 defa bir tek bir çift yaptıktan sonra kalan 9 tane sık iğneyi de tek batıyoruz arkadaşlar ve sıramızın sonunda 68 tane sık iğnemiz olacak. Şimdi de 21. sıraya geçiyoruz. Toplamda 6 sıra boyunca 68 sık iğneyi artırma veya eksiltme yapmadan tek batarak örelim. 68 sık iğnemizi toplamda 6 sıra boyunca düz bir şekilde örelim. Şimdi de gözlerini takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kafanızı kıvırın. Bu artırma yaptığımız yerler tam yanlara denk gelecek. Kıvırdıktan sonra tam sihirli halkadan itibaren 19 sıra sayıyoruz. 19 ile 20. sıralar arasında takıyoruz arkadaşlar. Arada 8 tane sık iğne kalacak. Gözler de yer kapladığı için toplamda arada 10 tane sık iğne kalacak. O şekilde ayarlıyoruz. Dediğim gibi tam ortadan aşağıya doğru 19 sıra saydıktan sonra 5 sık iğne sağa doğru gidin ve ilk gözünü takın arkadaşlar. Bu şekilde tığla bu kısmı açabilirsiniz. İlk gözü taktıktan sonra da 10 sık iğne sol tarafa doğru gidin ve ikinci gözünü bu şekilde takabilirsiniz. Böyle yaptığımızda tam orta noktayı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Kıvırdıktan sonra Kıvırıp tam ortadan saydıktan sonra bu şekilde tam orta noktayı bulmuş oluyoruz. Sağda ve solda eşit sayıda sık iğne kalıyor arkadaşlar. Daha sonra da kilitli gözümüzü bu şekilde tutuyorum ben. Böyle iyice bastırın, zaten tık diye ses geliyor duyduğunuz gibi. İyice bastırın arkadaşlar. Sağlam olana kadar bastırın. İsterseniz bu kısımlarını çakmakla da yakabilirsiniz. Ben arada çakmakla da yakıyorum. Özellikle çıngıraklarda çakmakla yakıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz de isterseniz yakıp bastırabilirsiniz. Bu şekilde gözlerini de takmış olduk. Şimdi 27. sıraya geçiyoruz. Öncelikle 14 tane sık iğneye tek batalım. 27. sıraya geçtiğimizde 14 tane sık iğneye tek batıyoruz. Ve arttırma yaptığımız gibi eksiltmeler yapacağız. 4 defa tekrarlamak üzere bir tek, bir tane de eksiltme yapıyoruz. Bir sık iğneye tek battım, bir tane eksiltme yapıyorum. Bunu 4 defa tekrarlıyoruz. Bir tane sık iğneye tek batıyoruz, bir tane eksiltme yapıyoruz. Bir tane sık iğneye tek batıyoruz, bir tane eksiltme yapıyoruz. Üçüncüyü yaptım ve dördüncüyü yapıyorum. Bir tane sık iğneye tek battım, bir tane eksiltme yaptım. Toplamda 4 defa tekrarlamış oldum. Şimdi de 23 tane sık iğneye tek batalım arkadaşlar. Arada 23 tane sık iğneye tek batıyoruz. 23 tane sık iğneye tek battıktan sonra bir tek bir eksiltme yapıyoruz ve yine 4 defa tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bir tane sık iğneye tek batalım, bir tane de eksiltme yapalım. 4 defa bir tek bir eksiltme yaptıktan sonra kalan 7 tane sık iğneye tek batıyoruz ve sıramızın sonunda 60 tane sık iğnemiz kalıyor arkadaşlar. Şimdi 28. sıraya geçelim. Bu sırada öncelikle 15 tane sık iğneye tek batıyoruz. 28. sıraya geçtiğimizde 15 tane sık iğneye tek batıyoruz öncelikle. Şimdi de arka arkaya 3 defa eksiltme yapalım. Birinci eksiltmem, İkinci ve üçüncü eksiltmem. 3 tane eksiltme yaptıktan sonra 25 tane sık iğneye tek batalım. 25 tane sık iğne yaptıktan sonra tekrardan arka arkaya 3 tane eksiltme yapıyoruz. İkinci eksiltmemi yaptım ve üçüncü eksiltmem. Şimdi de kalan 8 tane sık iğneye tek batalım. Sıramızın sonunda 54 tane sık iğnemiz kaldı. 29. sıraya geçiyoruz. Öncelikle 7 tane tek batalım. Bir tane de eksiltme yapacağız. Sıramızın sonuna kadar 7 tane sık iğneye tek batıyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Sıramızın sonunda 48 tane sık iğnemiz kalacak. 7 tek, 1 eksiltme. 30. sıradayız. Bu sırada öncelikle 6 tane sık iğneye tek batalım. Bir tane de eksiltme yapalım. Sıramızın sonuna kadar 6 tane sık iğneye tek batıyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Sıramızın sonunda 42 tane sık iğnemiz kalacak. 6 tek, 1 eksiltme. 31. sıradayız. Bu sırada 5 tane sık iğneye tek batıyoruz. Bir tane de eksiltme yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar 5 tane sık iğneye tek batalım. Bir tane eksiltme yapalım. Sıramızın sonunda 36 tane sık iğnemiz kalacak. 5 tek, 1 eksiltme. 32. sıradayız. Öncelikle 4 tane sık iğneye tek batalım. Bir tane de eksiltme yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar 4 tane sık iğneye tek batıyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Sıramızın sonunda 30 tane sık iğnemiz kalacak. 4 tek, 1 eksiltme. Son olarak 30 sık iğneyi bir sıra boyunca tek batarak örüyoruz. Gövdede dikmek için ip bıraktığımdan kafada bırakmadım arkadaşlar. Yandaki ilmeğe ilmek kaydırma yapalım. Bir tane zincir çekelim. Bu şekilde ipi kısa keselim. Daha sonra da elyafların içerisinde gizleyeceğiz. Kafamın içerisinde iyice elyafla doldurdum. Güzel doldurmanız lazım arkadaşlar. Bu şekilde sımsıkı güzel doldurursanız kafanızda güzel durur. Dediğim gibi gövdeyle dikmeden önce de boyun kısmına iyice elyaf dolduracağız arkadaşlar. Boynunun da güzel durması için. Önce tabii ki de kafanın işlemlerini bitireceğiz. Oyuncağımızın kulağını örüyoruz şimdi de. Ben bir tanesini bu şekilde örmüştüm. İkincisini de birlikte örelim. Ten rengimizi alalım yeniden ve sihirli halkamızı yapalım. Halkanın içerisine her zaman olduğu gibi 6 tane sık iğnemizi yapıyoruz.
Ve 6. İpi çekerek halkamızı kapatalım. İkinci sıraya geçiyoruz. Şimdi de sıramızın sonuna kadar çift batıyoruz. Sıramızın sonunda 12 tane sık iğnemiz olacak. Ve 6. çiftim. 3. sıraya geçiyoruz. Bu sırada bir tane tek, bir tane de çift batıyoruz. Sıramızın sonuna kadar bir tek bir çift batalım. Sıramızın sonunda 18 tane sık iğnemiz olacak. Bir tek, bir çift. Dördüncü sıradayız. 2 tek, bir çift batıyoruz. Sıramızın sonuna kadar 2 tek, bir çift batalım. Sıramızın sonunda 24 tane sık iğnemiz olacak. 2 tek, bir çift. 5. sıradayız. Toplamda 3 sıra boyunca 24 sık iğneyi tek batarak örelim. Artırma veya eksiltme yapmadan 3 sıra boyunca 24 sık iğnemizi tek batarak örelim. 3 sıra ördükten sonra bu iki ucu ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde iki sık iğneyi alıyoruz ve ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Siz isterseniz sık iğne ile de birleştirebilirsiniz. Ama ilmek kaydırmayla birleştirince bu şekilde daha bir oval duruyor arkadaşlar. Diktiğimizde böyle daha bir güzel görüntü oluyor. O yüzden ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Bitirirken zincir çekmiyorum ben. Burada bir çıkıntı olmaması adına. Şimdi dikecek kadar ip bırakalım ve ipimizi keselim.
Zaten çektiğimizde burası gördüğünüz gibi kapandı arkadaşlar. Dikeceğimiz için de bir sorun oluşmayacak. Bu şekilde kulaklarımız da bitmiş oldu. Oyuncağımızın burnunu örüyoruz. Şimdi de beyaz ipimizi alalım ve sihirli halkamızı yapalım. Halkamı kilitledim. İçerisine 6 tane sık iğnemi yapıyorum. 5 ve 6. İpi çekerek halkayı kapatalım. İkinci sırada bütün sık iğnelere çift batıyoruz. Ve sıramızın sonunda 12 tane sık iğnemiz olacak. Üçüncü sıradayız. Bir tane tek batıyoruz. Bir tane de çift batıyoruz. Sıramızın sonuna kadar bir tek bir çift batalım. Sıramızın sonunda 18 tane sık iğnemiz olacak. Bir tek, bir çift. Dördüncü sıradayız. 2 tek, bir çift batıyoruz. Sıramızın sonuna kadar 2 tane tek, bir tane çift batalım. Sıramızın sonunda 24 tane sık iğnemiz olacak. 2 tek, bir çift. 5. sıradayız. Bu sırada 3 tek, bir çift batıyoruz. Sıramızın sonuna kadar 3 tane tek, bir tane çift batalım. Sıramızın sonunda 30 tane sık iğnemiz olacak. 3 tek, bir çift. 6. sıraya geçtiğimizde 30 sık iğneyi arttırma veya eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. 2 sıra ördükten sonra zincir çekmeden dikecek kadar ip bırakıp ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Daha sonra da hemen yandaki ilmeğe batıyoruz ve ipimizi arka taraftan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi burası da bu sayede düz bir şekilde durmuş oldu. Ve burnumuz da bitti arkadaşlar. İkinci kısmı da burada bitiriyorum. Üçüncü kısmında birleştirmeyi, bu şekilde yakasını bir de papyonunu anlatıyor olacağım. Ve üç kısımda örüp bitirmiş olacağız ayıcığımızı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Üçüncü kısmında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.